Aleyküm selam arkadaşlar. Ben Emircan Aydogdu. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Bugün sizinle bir video çekeyim dedim yine. Şöyle. Aleyküm selam arkadaşlar. Ben Emircan. Şöyle notlarımız hafif hafif yeşermeye başladı diyelim. Çiçek açıyorlar. Evet arkadaşlar. Ben Emircan Aydogdu. Böyle. Otlarımızdan yeşerme gördüğünüz gibi devam ediyor diyelim. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşürüz. Sonra çekeceğim.